Karabük'te düzenlenen 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası'nda Türkiye Erkek Milli Takımı ilk maçında Bulgaristan'ı 3-0 ile geçti. Yeni Mahalle Spor Salonu'nda Türkiye, İtalya, Fransa, Polonya, Ukrayna ve Bulgaristan'dan 11 takımın mücadele ettiği şampiyonada açılış seremonisi yapıldı. Hakemler ve takımların geçişlerinin ardından jimnastik ve halk oyunları gösterileri sunuldu. Türkiye Erkek Voleybol Milli Takımı oyuncuları işaret dili ile İstiklal Marşı'nı okuduktan sonra ilk maçında Bulgaristan ile karşı karşıya geldi. Milli takım oyuncuları maçta üstün bir oyun sergileyerek rakibini 25-11, 25-15 ve 25-9'luk setlerle 3-0 yenerek şampiyonaya galibiyetle başladı.
Şimdi de açılış konuşması.
Bu 11. Avrupa Şampiyonası'nda iyi bir başlangıç yaptığımızı düşünüyoruz. Hem maçın stresi de olmadı pek fazla. Ama turnuva bizim için yarına itibaren başlıyor. Ukrayna ile her zaman final oynuyoruz. Yarınki maç bizim zorlu ama güzel bir maç olacağını umuyorum. Karabük halkı da yarın güzel, çok zevkli bir maç seyredecektir. Umarım galip gelen biz oluruz ve yolumuza devam ederiz. Bu süreç böyle devam eder diye düşünüyorum.
Bugünkü maçta Bulgaristan'la karşılaştık. Bizim için evet biraz kolay oldu. Ya doğrusunu söylemek gerekirse antrenman maçı gibiydi. Zor olan maçımız bizim Ukrayna ile final oynadığımız. Yarın Ukrayna karşısında elimizden daha iyisini oynayacağız. Bu oyunumuz değil bizim. Yarın gerçek oyunumuzu gösterip finale doğru gideceğiz. Ve arkadaşlarıma da inanıyorum ben takım olarak. Bizi destekleyen Karabük halkına da teşekkür etmek istiyorum. Burada ülkesine sahip çıkıyorlar. Biz de bu bayrağı dalgalandırmak istiyorum. Sizlere de teşekkür etmek istiyorum yanınızda olduğunuz için. Karabük halkını yarınki maçımıza bekliyoruz.